Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlerle YouTube'da internetiniz kötü olduğu için kasan videolar nasıl düzel konuşamadım. Düzelir onu göstereceğim. İnternetiniz ne kadar kötü olursa olsun artık videolarınızı kasmadan izleyebileceksiniz arkadaşlar. Bunun için benimki böyle de yani normal Google'da da şurada 3 tane şey var. Arkadaşlar şu Google'a girdikten sonra en köşede bulunan şu 3 tane üst üste 3 noktaya basıyoruz. Ardından buradan ayarlar kısmına geliyoruz. Bir kere ayarlar kısmına tıklıyoruz. Bir şey açılacak. Evet, açıldı gördüğünüz gibi. Biraz bekliyoruz. En aşağı iniyoruz. Gelişmişe tıklıyoruz. Gelişmişe tıkladıktan sonra sizde şurası açık olacak. Burayı kapatıyoruz ve sonra yeniden başla işareti çıkacak. Kapatıp açacak Google'ı. Ona basıyorsunuz ve YouTube'da hiçbir videonuz kasmayacak arkadaşlar. Yani YouTube'daki videolarınızı artık rahat bir şekilde izleyebileceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video işinize yaramıştır. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.